Bursa'da kan donduran bir kadın cinayeti daha yaşandı. Azerbaycan uyruklu 27 yaşındaki Salican Mehmet Rus sevgilisi Arzu Khalilova'yı tam 75 bıçak darbesiyle öldürdü. Sebepse duyunca insanın kanını donduracak cinsten iddiaya göre. Arzu Khalilova alışverişe çıkmadan önce sevgilisine çocuklara sen bak dedi. Bu söz üzerine öfkeye kapılan Salican Mehmet mutfaktan aldığı bıçakla genç kadına saldırdı. Vücudunun 75 yerinden bıçaklanan 20 yaşındaki Arzu Khalilova hastaneye kaldırıldı ama kurtarılamadı. Olay sonrası elinde bıçakla yakalanan cani sevgili gözaltına alındı. Khalilova'nın cenazesi otopsinin ardından Değirmen Kızık Yeni Camii'nde kılınacak cenaze namazıyla toprağa verilecek. Geride ise sadece 20 yaşında toprağa düşen bir anne ve onun iki küçük kızı kaldı. Biri 3,5, diğeri ise henüz 2 yaşında. Soruşturma sürerken zanlının geçmişi de ortaya çıktı. Salican Mehmet'in kasten yaralama, uyuşturucu kullanma ve silah kanununa muhalefet gibi suçlardan tam 8 ayrı kaydı bulunduğu öğrenildi. Ayrıca öldürdüğü Arzu Khalilova ile ilgili olarak da daha önce reşit olmayanla cinsel ilişki suçundan işlem yapılmıştı. 4 yıldır birlikte yaşadıkları, iki çocuk sahibi oldukları belirtilen çiftin hikayesi ne yazık ki bir cinayetle son buldu. Bir kez daha bir tartışma, bir öfke anı bir kadının hayatına mal oldu. Geride sessizlik, acı ve yalnız kalan iki tane küçük çocuk kaldı.